Her topluma girdim onlar gittiler. Ezdi tükenmedik bilmez yordu geceler. Her topluma girdim ama onlar gittiler.
Ah lan Alper.
Ezdi tükenmedik bildi
Bu diyeceğin laf mıydı bu çocuğa Alper? Bu dediğin laf mıydı?
Ayıp ettin Alper.
zalim
Ayıp ettin Alper.
Ayıp ettin.
geceler.
Lan ben ne yaptım ya?
Çok ayıp ettin.
Beni niye engelledin?
Uykular
<laughs> Yürü
Çok ayıp ettin
haram
git amına.
Alper.
oldu gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Zalim geceler. Uykular haram oldu.
Uykular haram oldu gençliğim bak talanda oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim.
Kemal takibine takip yaparım ha.
Çok da sikimdeydi. Neye oynayamıyormuşum da onu da yapamıyormuşum da bunu. He yapamadım. Yapamadım.
Onlar da Spider-Man olamıyor Kemal'im.
Kaptanım. Onlar da süper kahraman olamıyor.
Onlar ha yat aşağı Alper.
Oğlum siz birbirinize sövüyordunuz. Bana niye geldi konu?
Yat aşağı Alper hadi.
Ben Alper'i niye... Sen niye...